Merhaba arkadaşlar. Yunus Aytaç YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü öğlen menümüzde domates çorbası, beyti kebap, bulgur pilavı, yoğurt ve meyve olacak. Videoda görüşmek üzere. Haydi videoya. Evet arkadaşlar, beytimizin kıymasını yoğurduk köftelik bir şekilde, böyle içine malzemelerini kattık. Soğanıydı, taşköprü sarımsağıydı, tuzuydu, karabiberiydi, kırmızı biberi, baharatlarını sayıyorum. Galeta un kattık. Sıvı, biraz da sıvı yağ, böyle yumuşak olması için. Onu güzelce yoğurduk. Bir gün önceden onun videosunu çekmeyi unutmuşum. Şimdi bu şekilde size çekiyorum. Ve size beyti kebabı yapacağız arkadaşlar çocuklarımıza. Menüyü sayıyorum. Öğlenki menümüz. Domates çorbası, beyti kebap, bulgur pilavı, yanında yoğurt. Yufkanın içine süreceğimiz tereyağımız arkadaşlar. Bakın eritiyoruz şu anda. Tereyağımız eridi arkadaşlar. Bakın yufkamızın içine böyle sürdük. Güzelce. Kıymamızdan da aldık. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bakın beyti kebabımız çocuklarımızın ağız tadına hitap edecek inşallah. Öğlen yemeğinde ikram edeceğiz yavrularımıza. Evet. Bu şekilde ayarlı bir şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Bunları da çöp şişlerimiz var. Onlara takacağız. Fırınımıza vereceğiz ve fırınımızda kızartacağız. Sonra üzerine sos vereceğiz. Böyle aşamalı bir şekilde size göstereceğim. Bir yufkadan kaç tane çıkıyor bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane çıkıyor arkadaşlar. Bakın şu anda çöp şişimize takıyoruz.
Beytlerimizi. Tepsimize de koyuyoruz bu şekilde arkadaşlar. Bir tane daha takıyoruz arkadaşlar. 5 tane. Servis şeklinde de çekeceğim size. Bakacaksınız, göreceksiniz. Bu öğrencilerimize ikram ederken. Çöp şişimiz bu arkadaşlar. Evet. Bu şekilde tepsilerimizi artık kaç tepsi olursa dizeceğiz arkadaşlar. Beyti yapımı bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bakın. Oradan gelelim. Sıvı yağımız var. Burada beytimizin imalatı var. Bakın. Bu şekilde özenle sıvı yağımızı böyle sürüyoruz ki yapışmasın birbirlerine. Yumuşak bir şekilde. Öğlen menüsünde çocuklarımız afiyetle yiyecek, gençlerimiz. 400 derecede ısıttığımız fırınımıza beytlerimizi verdik arkadaşlar. Bakın kızartacağız. Şimdi 4-5 tepsi olacak. 8, 7-8 tepsi bu kızarmaz birden değil. Böyle sırayla kızartacağız. Diğer işlemler sırayla gelecek. Fırında kızartmış olduğumuz beytlerimiz üzerine bir sos yaptık arkadaşlar. Tereyağı, salça, tuz, karabiber, pul biber ve su karışımıyla bakın. Üzerine sosunu veriyoruz beytilerimizin. Bir tarafı da fırında da hala.
Bu şekilde salçalı sosumuzu veriyoruz arkadaşlar. Son tepsimiz de fırında arkadaşlar, bakın. Beytilerimiz böyle bu şekilde. Yavrularımız, çocuklarımız, gençlerimiz yiyecek. Sunum tabağını da göstereceğim size. Son tepsimiz de fırında arkadaşlar. Dumanı üzerinde domates çorbamız. Bu domates çorbamız arkadaşlar. Bulgur pilavımız. Bu da kaymaklı yoğurdumuz arkadaşlar. Yanına çocuklarımıza meyve vereceğiz. Mandalina arkadaşlar. Sunum tabağımız hazır arkadaşlar, bakın. Beytimiz, bulgur pilavımız, yoğurdumuz, yanına domatesimiz, biberimiz. Bu şekilde sunum tabağımız hazır arkadaşlar, bakın. Emeği geçen herkese, kamera arkasındaki herkese teşekkür ederim. Yayında ve yapımda. Beytilerimiz, bulgur pilavımız çıktı, hazır servis arkadaşlar. Herkese afiyet olsun yiyenlere. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.